Herkese merhaba dostlar. Bugün yepyeni bir konuyu tartışmaya açıyorum. Muhtemelen çok sansasyonel bir video olacak. Çünkü çok ilginç bir konuyu çok ilginç bir şekilde ele alacağız. Araba piyasasında durum karışık dedik ya, fiyatlar düşmeye devam ediyor özellikle ikinci elde. Yalnız hep şunu söylüyorduk. Arabaya ihtiyacı olan araba alsın. Tabii orada da şu geliyor. Bizim arabaya ihtiyacımız var. Böyle bir dönemde araba alarak zararın içine giriyoruz. Nedir bizim suçumuz? Sizin için de çok enteresan bir çözüm var. Araba almayın. Araba almanızı gerektirmiyor. Arabaya ihtiyacınız varsa bile çok daha uygun bir çözümle karşınızdayım. Fikirlerinizi de merak ediyorum. Başlamadan önce yarın çok daha özel bir video ile karşınızda olacağım. Ara sıra biliyorsunuz ekonomist çoban şapkadan tavşan çıkartıyor. Hatırlayın eskiyi, sıfır lirayla nasıl yatırım yapılır zamanını. Sonrasında uygun kredi fırsatlarıyla bakın bugün ne yapıyorsanız yapın gibi yine çok avantajlı bir fırsatı bu kez her gün hemen hemen beni hatırlayacaksınız. Eğer söylediklerimi yaparsanız beni iyi anacaksınız, bana dua edeceksiniz. Öyle bir şeyden bahsedeceğim ama o video yarın. Bugün bir değişik versiyonu araç piyasası. Oluç, araç almak zorundasın. Araca ihtiyacın var. Ama biliyorsun ki önümüzdeki dönem çok kötü. Araba fiyatları özellikle ikinci elde yıkılacak. Sıfırda da iyi bir performans beklemiyorsun. Sıfır bir araba almak zorundaysan bir sene sonra çok daha düşük bir fiyata gelecek. Kontağı çevirmen itibariyle artık eskisi gibi bir ikinci el fiyat performansı yok. Böylelikle büyük bir kayıpla karşı karşıya kalacaksın ama arabaya da ihtiyacın var. Ne yapacaksın?
Bir ikinci el idareten filan eşten dosttan araba mı rica edeceğim?
İkinci el daha eşten dosttan buluyorsan süper, maliyetsiz. Okey, bak bu, bu bambaşka, bu hiç aklıma gelmemişti. Eşten dosttan ama öyle bir şey bulamazsın. Peki bunun dışında, bunun dışında çok efektif bir çözüm var. İçinde bulunduğumuz dönem itibariyle özellikle. Efektif çözüm şu. Hadi şöyle bir fikir jimnastiği yapalım. Halka hitap ettiğimiz için halkın genelinin erişebileceği, ilgi odağı olabileceği bir meblağ üzerinden iki milyon T L'lik bir araç üstünden konuşalım. Bugün iki milyon T L'niz var ve arabaya ihtiyacınız var. Gidip iki milyon T L arabayı alırsanız bir sene sonra avantajlı mısınız? Almazsanız onun yerine başka bir seçenek değerlendirirseniz daha avantajlı olabilir misiniz? Benim fikrim şu. Fikrim değil, matematik aslında bunu söylüyor. Şimdi iki milyon T L'lik bir araç var. Gidip paranı verip iki milyon T L'ni veriyorsun, aracını alıyorsun. Bir sene sonra o kontağını çevirdiğin, önümüzdeki dönemin e, riskleri, fiyatların daha da düşebilecek olma ihtimali. Tahminen ne olur? iki milyon T L'ye bugün gidip bir sıfır araba alsan on iki ay sonra tahmini bir fiyat söylesene, ikinci ele düşmüş olacak. Bir yaşında bir araba olacak. Tahmini bir fiyat söyler misin?
Yine aynı kalsın. Enflasyon da var.
Heh, güzel. Fiyatları düşürelim. Hani kontağa çevirdin. iki milyonluk fiyat bir milyon dört yüze mi düştü? Hadi enflasyonla birlikte getirdin tekrar iki milyona gelmiş olsun. Bir yaşında iki milyonluk bir arabayı seneye ikinci elde iki milyona çıkarabileceğini, değerinin aynı kalabileceğini hesaplayalım. Bunun yerine iki milyon T L'lik bir araç, yine aynı aracı gidip bir firmadan kiralarsanız ne olur diye düşündünüz mü hiç? Sen düşündün mü mesela?
Yani önceden çok avantajlı değildi ama artıları da vardı. M T V ödemiyordum.
Bir cümle, çok özel bir cümle söyledin. Önceden çok avantajlı değildi. Şimdi konjonktür değişti. Arkadaşlar uyanık ve esnek olun. Artık kiralamanın avantajlı olduğu döneme geldik. Hemen kanıtlayacağım. iki milyon T L'lik bir aracı ortalama aylık otuz bin lirayla elli bin lira arasında kiralayabiliyorsun. Açın sahibindene bakın. Hadi kötü senaryoyla alalım. En pahalısından aldığınızı farz. elli bin lira aylık kira ödeyeceksiniz bir filo şirketinden. on iki ay kiraladığınızda ödeyeceğiniz rakam altı yüz bin lira değil mi?
Evet.
İlk başta göze şöyle görünüyor. Bak bunu kime söylesem üzerinde fikir yürütmeyen, jimnastik yapmayan herkes şunu söyler. iki milyonluk bir araca bir senede altı yüz bin lira ödeyeceksem ben o altı yüz bin lirayı boşu boşuna kiraya atmak yerine ne bileyim işte kredisini öderim ve araç da benim olur falan gibi fikirler geliyor direkt aklınıza. Onu bir kenara bir koyalım mı önce? Şöyle yapalım. iki milyon liramızı araç kiraladığımız için iki milyon liramız boşta. Yıllık altı yüz bin lira maliyetle araç kiralıyorsun ama altı yüz bin lirayı senden peşin almıyorlar. elli bin T L'yi her ay götürüp ödüyorsun. Tamam. Totalde de altı yüz bin liralık bir rakam ödeyeceksin. Sen iki milyon T L'yi arabayı kiraladın ve iki milyon T L'ni de yine yatırımlarda çok başarılı bir insan değilsin. Risk almayı da sevmiyorsun. Klasik bir yatırım tarzıyla gittin gram altına yatırdın. iki milyonluk gram altının var. on iki ay sonra minimum rakam söyle ya. on iki ay sonra biz çok daha ötesinde olacağını biliyoruz ama hadi minimum bir rakam söyle bana olur için.
E tamam, hesaplaması kolay olsun. üç bin diyeyim.
üç bin. Çok basit bir rakam söyledin. Yani çok e, küçük bir hedef verdin aslında. Ama üç binden hesaplayalım. Bugün gramı iki bin lira olan altını bir sene sonra çok artmadığını düşünün, üç bin liraya geldiğini düşünün. iki milyonunuz on iki ay sonra üç milyon lira arkadaşlar. Hemen bunun üstünden şeyi düşüyorsunuz siz değil mi? altı yüz bin liraya. altı yüz bin lirayı düşmeyin. Eğer iki milyonu ödeyip aracı aldıysanız, o araç sizin üzerinize kayıtlıysa o aracın kaskosuna elli bin lira gibi bir para ödeyeceksiniz. İki tane M T V ödeyeceksiniz bu on iki aylık dönemde. Bakımını yapacaksınız, riskleri sizin olacak ve aracınız bir yıl eskiyecek. Bu az önce saydığım maliyetler ortalama yüz bin liraya gelir. altı yüz bin lira ödeyerek kiraladığınız için bu yüz bin liradan e, kurtuluyorsunuz. Yani iki milyon liraya almış olsaydınız yüz bin lira da ek maliyetle iki milyon yüz bin ödemeniz gerekecekti. yüz bin lirada kiraladığın için buradan cebinde kaldı mı?
Evet.
Bir de şöyle düşün. Şahıs olarak yapıyorsanız bu hesap böyle. Ama firmanız varsa, şirketiniz aynen öyle.
Vergiden mi düşeceğiz?
Bir aracı aldığınız zaman, benim üniversite yıllarımdan muhasebe bilgimde şöyle bir şey var. Araba beş yıllık amortismanla düşüyor vergiden. Yani arabayı sen iki milyon aldıysan o yıl iki milyonunu birden düşemiyorsun. Yanılıyorsam düzeltin lütfen. İki tane farklı yöntemi var ama kabaca beş yıla bölerek e, amortismanını yapıyorsun. Benim bildiğim, hatırladığım böyleydi. Üniversite yıllarından kalma muhasebe dersi bilgisi abi. Ama eğer kiralarsanız o ödediğiniz altı yüz bin lira var ya, onun komplesini vergiden düşebiliyorsun. Şimdi bir de böyle avantaj oldu mu?
Bitmedi.
Zaten zaten firma sahiplerinin çok pek çoğu bunu yapıyor.
Yanında bir avantaj daha var.
Bunu biliyorlar. Gözlerinden kaçtıysa, kiralama maliyetlerinin arabaya nazaran yüksek olduğunu düşünüyorlarsa, hala eski kafada kaldılarsa onları da uyarmış olalım. Şimdi kiralama maliyetleri araç almanın çok daha altına düştü. Arabayı kiraladık. Cebimizden on iki ay boyunca altı yüz bin T L çıktı. Hiçbir riskine, hiçbir masrafına karışmadık. M T V'sini, kaskosunu, trafik sigortasını, cartını, curtunu, bakımını kiralama şirketi yaptı. iki milyonluk altın aldık. O da üç milyon oldu bu tarafta. Hadi ödediğiniz cebinizden çıkacak net altı yüz bin artı masrafları düş. Ee, beş yüz bin diyelim ona. beş yüz bini düş. iki buçuk milyon lira hala paran var.
iki bin beş yüz.
iki buçuk milyon lirayı aşağı yukarı seneye bu zamanlar iki milyonluk bir arabayı iki buçuk milyona alır mısın?
Ee,
yüzde yirmi beşin üzerine çıkacağını zannetmiyorum ben araç fiyatlarındaki artışın.
büyük bir ihtimal rahat rahat alacağız.
Rahat rahat alırsın. Peki bunu yaparsan ve seneye gidip bu arabayı alırsan iki, iki bin yirmi beş model sıfır kilometre bir araba olmuş olacak elinde mesela.
Modelim yükselmiş olacak. E devam ederse o sonraki sene de devam edebilirim.
Eğer o zamanki şartlara bakacağız, kiralama uygunsa devam edersin. Eğer satın alma uygun hale gelirse o zaman satın alırsın. Ama nakitin, keşin, canlın da burada duruyor. Bir de şunu göz önünde bulundurun. Bu bahsettiğim kiralama bedelini tek seferde peşin ödemiyorsunuz arkadaşlar. Aylık elli bin T L. Aylık elli bin T L sabit ödüyorsunuz. üç dört ay sonra o elli bin T L de eriyor. Yani sen iki milyonun nemasını hemen almaya başlayabiliyorsun altın aldığın zaman. Ama bu beş yüz bin lirayı on iki aylık, altı yüz bin lirayı on iki aylık döneme yaymış oluyorsun.
Yani elli bin lira, bugün elli bin lira enflasyon oranında hesap edersen son taksitler yirmi beş bin lira seviyesine düşecek belki de. Aa, bu arada altının da üç bin lirada sezonu kapatır, on iki ay sonra üç bin lirada kapatır sanmayın ha. Altında hem dolar riski var hem ons altın riski var. Altının bugün doların otuz bir lira olduğu dönemden bir sene sonra kırk beş liraya çıktığını düşünürseniz, aynı şekilde bir iki yüz üç yüz dolarda onzdan dayak yese gram altın ya da onzdan nemalansa gram altın üç bin lira çok iyimser bir rakam kalmış olur. Belki de dört bin lira olur.
Bunu ama araba sektörü için özellikle söylüyorsun değil mi? Başka bir üründe vesairede farklı senaryo olabilir.
Yok, araba için. Kesinlikle araba için söylüyorum. Araba için niye söylüyorum? Önümüz karanlık, bak bas bas bağırıyorum. altı ay yedi ay araba almayın, ahmaklıktır. O seviyededir yani. İhtiyaç varsa alın, onu demiyorum. Ama aracı alayım avantajlı bir dönem değil. Aracı alayım önümüzdeki dönem alamam değil. Çok daha kolaylaşacak bu dönem boyunca araç almak, araca erişim, araç bollanması. Defalarca o yüzden üstüne bastırıyorum. Otomobil nasıl yukarı çıkarken her şeyden bağımsız saçma sapan yukarı gidiyordu ya. Şimdi de her şeyden bağımsız, enflasyondan da bağımsız aşağıya doğru bir hareketi olacak. Onu anlatmaya çalışıyorum. Açın bakın geçen günkü rakam, noter satışı rakamları yüzde on yedilik daralma. yüzde on yedi efendim canım. Video çekiyoruz.
O da çıkmak istiyor.
Bak elle tutulur, gözle görülebilir hale getirdim. Herkes afaki konuşuyor. Yok ya düşme yok falan filan diyen varsa. Noter satışı bu abi, resmi. Bir piyasa yüzde on yedi daralmışsa fiyat yüzde otuz daralmıştır. Bak bunu unutma. Arz talep böyle çalışır. yüzde on yedi daraldıysa yüzde on yedi daralmaz fiyat. Daha fazla daralır. yüzde on yedi büyürse fiyat yüzde on yedi büyümez, daha fazla büyür. Hani fiyatlar düşmüyor falan filan. Bir de Türk lirası yüzünden bahsediyoruz abi. Doların altında her gün ezilen, enflasyonun altında her gün ezilen bir para miktarı. O yüzden bana kimse bu videonun altına gelip ya hocam öyle olmaz böyle olmaz. Geçti o işler baba. Saçmalamayın, salak olmayın. Anlaşılmayan bir şey var mı? Varsa anlaşılmayan ve hatta fikirleriniz aşağıya yazın. Bunun için bu video çok su götürür. Büyük tartışmalar başlatır. Bunun için bir canlı yayın yaparız özel. İlgilisi, bilgilisi, fikri olan çata çata konuşuruz. Eksik mi gedik mi? Bak bu verdiğim öneriler çok daha geliştirilebilir. Fiyatlara dikkat edin. elli bin T L kiralama bedeli üstünden bahsettim. Kiralama bedelini maksimumdan aldım. Altını iki binden üç bine çıkardık. Getirisini minimumdan aldık. Rakamları iyimser olarak aldığım zaman bu çıkıyor. Aynı şeyi mesela yedi milyonluk bir Mercedes'e koyun. yedi milyonluk bir Mercedes. Az önce seninle beraber bakmadın mı? Aylık kirası kaç para?
<laughs> yüz elli bin falan da ortalama.
yüz elli bin lira. Aynı hesabı onun üstünden de yapın.
Göreceksiniz ya. Ya bu zamana kadar neyi saçmaladığımı gördünüz abi. Bu, yani matematik yanılmaz. Çünkü ben kendi kafamdan konuşmuyorum. Ben matematik hesabı yapıyorum. Çıkartıp koyuyorum. Herkes yanılabilir. Her şey yanılabilir. Matematik yanılmaz arkadaşlar. Bu matematikte ahanda böyle. Eksik yanlış söylediğim bir şey varsa, yok babacığım elli bin liraya kiralık araba bulamazsın diyen varsa yazsın. Yok babacığım iki milyonluk araç seneye beş milyon olacak diyen varsa onu da yazsın. Yarınki videoyu kaçırmayın. Yarınki video daha bomba. Buradaki çok güzel, yarınki daha da güzel. Aşağıda açıklama bölümünde sosyal medya hesaplarımızın linki var. Forex eğitimiyle ilgili link var. Ay sonuna kadar zamsız fiyattan, ay sonunda da zam yapıyoruz. Eğer e, almak isterseniz elinizi çabuk tutun. Aşağıda bilgileri var. Başka unuttuğum bir şey var mı?
Bitlo.
Ha bir de orada Bitlo referans linkim var. Oradan kaydolabilirsiniz. Portföyümü görebilirsiniz. Eğer kaydolursanız size kırk T L değerinde fındık token hediye geliyor. Bize de buradaki bu canları yirmi beş tane canı doyuracak iki günlük mama geliyor Bitlo'dan. otuz saniyelik bir üyelik işlemi arkadaşlar. Teşekkür ederim vermiş olduğunuz destek için. Çok daha güzelleriyle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.